Aşılama veya intrauterin inseminasyon olarak düşünülen bir tedavi uygun hastalara kullanıldığında gebelik şansını önemli derece arttırabilmektedir. Hastaların önemli bir kısmı aşılama tekniğini %50-60 oranında başarı veren bir teknik olarak düşünmektedir. Ama aslında bu doğru değildir. Gebelik oranı özellikle aylık olarak %10'un altına düşmüş hastalarda veya kadınlarda gebelik oranını %15 ile 18'e aylık olarak yükselten bir tedavidir. 3 kere kullanıldığında uygun hastalarda %30'lara kadar başarı oranı verebilmektedir. Lütfen bunu unutmayın. Günlük pratiğimizde aşılamayı bazen tüp bebek tedavisinden daha fazla bir başarı oranı verebilecek şekilde düşünmekte hastalarımız ve gebe kalamadığı zaman tedavilere karşı umutsuzluk içine düşmektedirler. Özellikle şiddetli erkek problemi olan vakalarda uygulanması tavsiye edilmemektedir. Özellikle yine iğne tedavisiyle uygulandığında daha yüksek başarı oranına erişeceği bilinmelidir. Ama lütfen ve lütfen gebelik oranının ne olduğunu sorgulayınız. İyi ellerde, iyi laboratuvar desteğiyle uygulandığında bu tedavinin ancak size istenilen şekilde başarılı oranı vereceğini unutmayın. Yoksa tedavi bir muayenehanede, sperm hazırlama ona 100 metre uzaklığında, 1 kilometre uzaklıkta bir laboratuvarda hazırlanmış spermle yapılıyorsa lütfen bu tedaviyi yaptırmayın. Paranıza, ümidinize yazık. Çünkü başarılı sonuç alamazsınız.